Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir dizi haberiyle karşınızdayız. Sinem Ünsal ve Kubilay Aka aynı filmde rol alıyor. Gonca Vuslateri'nin senaryosunu yazdığı filmin kadrosu Şampiyonlar Ligi gibi. Vuslateri usta yapımcı Fatih Aksoy'un desteğiyle yazdığı senaryoyu Doğacan Pekgün Güneş'le beraber kaleme aldı. Film çarşamba günü sete çıkacak. Filmin Cümbür Cenaze olan ilk ismi değişti. Bomba bir oyuncu kadrosu olan filmin yeni adı Cenazemize Hoş Geldiniz oldu. Gerçek bir hikayeden yola çıkılarak yazılan film, Ozan ve İrem adlı iki sevgilinin nişanlanma süresiyle başlıyor. Daha sonra işe aileler dahil oluyor. Oldukça eğlenceli bir konusu olan filmde İrem'i Sinem Ünsal, Ozan'ı ise Kubilay Aka canlandıracak. Ömer Sinir'in yöneteceği filmde ayrıca Gözde Sena Altuner, Güven Hokna, Ufuk Özkan, Müge Boz, Şükran Ovalı, Yiğit Özşener, Reha Özcan da rol alacak. Bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.